Oğlum adam götünü açmış bana gösteriyor. Sapık piç. Bak bak sapığa bak. Ağzını açtım. Ne yapmamı istiyorsun? Arkadaşlar geçtiğimiz günlerde bunun gibi bir mikrofonum çalındı. Bu yüzden topluca bir beddua seansı gerçekleştirmek istiyorum. Allah'ım bu mikrofonu çalanların ayaklarını felç eyle, götlerini perişan eyle, ayaklarının uç kısmında inşallah 35 tane mantar çıkar. Kaşısınlar kaşısınlar gebersinler inşallah. Mikrofonu çalan kişi eğer bu mikrofonu <laughs> bu videoyu izliyorsan senin ben amına koyayım. Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Scary Game oynuyoruz. Bu oyunda galiba bizimle taşa geçiyorlarmış. Öyle bir oyun yani. Bakacağız, göreceğiz. Şimdi hemen oyunumuza geçelim. Scary Game. Galiba bu arada Türk yapımı bir oyun. Oyna. Bu ne oğlum, direkt oyuna başladık ağzına sıçayım. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl bir yerdeyiz? Hastanede miyiz ya? Amına koyayım, deliler hastanesine kapatmışlar bizi. Ay bu ne ya? Vallahi deliler hastanesi ha. Bak şu arkadakiler götten yiyor gibi duruyor. Şu öndeki de ay ben neden götten yedim diye üzülüyor galiba. Şu sağdaki eşek ne yapıyor ya? Ne yani bu fotoğraf neydi şimdi? Ne anlamam gerekiyordu bundan? Bir bok anlamadım. Elimizde fener var, açıyorum aydınlatmıyor amına koyayım. Heh. Sen gibi ben fenerin ağzına sıçayım, baksana yerleri aydınlatmıyor. <laughs> Biz neredeyiz böyle ya? Sizce hangi kapıdan çıkacağız, bundan mı bundan mı? Bak bence bundan. Yemedim kesin bundandır ha. Amına koyayım diğerindenmiş. Aa! Piç kurusu sen kimsin lan? Ağzına sıçarım ha senin. Ananı sikeyim. Aa ne yapıyorsun lan? Ağzını açtım gitti içeri. Dayıcım gel buraya gel. Ayaklarına masaj yapayım mı?
Bela sereme.
Oo dur. Ağzını şimdi bir dakika daha yazmadım, bir dakika. <laughs> Nereden bulacağız? Şimdi buranın şifresini bulmamız lazım galiba. Bu elindeki fener var ya, Çin malı dandik 5 TL'ye almışlar amına koyduklarım. Böyle bir fener mi olur ya? Allah senin belanı versin. Ağzıma geğirdi piç kurusu. Senin ağzına sıçarım ha, bak bu feneri götüne sokarım senin. <laughs> O neydi oğlum, ağzıma geğirdi ha. Bak bize taşa geçiyorlar. Korktum ama. Burada mavi kapı var. Bu açılıyor mu? Açılmıyor. Burada da yeşil kapı var. Burada da bu ne rengi ağzına sıçayım böyle? Açılıyor mu? Ah! Gel. Oraya mı geleyim? Gel yazıyor lan. Geliyorum. Bak bir şey yapmayın, ağzınıza sıçarım ha sizin. Bismillahirrahmanirrahim. Geldim. Ananı. Ne oldu oğlum? Ne oldu amına koyayım ya, ben bir şey görmedim. Aha 3. Ha şifre. Dur tamam 3. Bak bir sayıyı bulduk 3. Diğer sayıları nereden bulacağız bilmiyorum ama. Aha. Bak beni korkutmayın. Her kapıyı açtığımda altıma sıçıyorum ha. Oo, götüne vida girmiş lan. Vida mı bu ne? Allah rahmet eylesin ya. Bu nasıl bir vücut, ağzına sıçayım. Yemiş yemiş sıçmamış. Aha bir tane daha bulduk. 3 1 31. Şimdi 31'i bulduk bak. Geri kalanı da bulmak lazım. Ev gibi değil ki burası, inan çok soğuk. Susmayı öğrendi yazık içimdeki çocuk. Yüzümü kime dönüp gülsem buradan da soğuk. Kalbimin yerini aldı kocaman bir oyuk. Geri gelse de bir görse babam. Bu kağıtları alabiliyoruz mu? Hayır. Bardağı alabiliyoruz mu? Hayır. E ne yapacağız biz?
Elinize vereyim o zaman.
Biz de mi götümüze sokacağız bunları? Aha.
Bismillahirrahmanirrahim. Oo bak bu oda güzel ha. Ananın bacının senin tipini siktiğim. Elin niye havada lan? Ha diyor ki bunlardan birini seç diyor. Ay götüm kaşınıyor. Gel buraya da kaşı. <laughs> Neyse bir tanesini seçelim. Bak şu X'i aşağıda, bu yukarıda. Demek ki bunu seçeceğim. 52. 52 31 demek ki değil mi? Tamamdır, şifreyi buldum. 52 31. Sayıları görmüyorum ha, yerlerini ezberlemişim ya, öyle yazıyorum. Aha vallahi açtım. Açtım da ne bok oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Sakın açma. Ay oğlum benim götüm kaşınıyor. Ben açmadan durabilir miyim bunu?
He?
Dur bir etrafı gezeyim de öyle açayım. Oo elma lan. Vallahi elma var ama alamıyoruz. Bu feneri kim icat ettiyse onun götüne girsin bu fener. Sakın açma. Açacağım, götüm kaşınıyor. Aa, Allah senin belanı versin. Ne oluyor lan? Ne diyor amına koyayım? Açmıyorlar lan kapıyı. İçeride birisi var, ahlıyor. Başka kapı da yok ama burada ya. Acaba anahtar falan mı bulacağız? Enektar neredesin anahtar? Siyah beyaz, siyah beyaz, siyah beyaz.
Beşiktaş, Icardi, Icardi.
Bu arada arkadaşlar duydum ki 1000 like atarsanız size 1 milyon dolar veriyorlarmış. Öyle duydum ben, doğru mu bilmiyorum ama büyük ihtimal doğrudur. Oo, o oyunun başındaki yaşlı piç değil mi lan bu? Oh ne oldu lan? Bu ne amına? Aa! Ne oluyor lan? Oğlum tablonun arkasından düğme çıktı. Oha vallahi kapı açılmış. Bismillahirrahmanirrahim. Açma demiştim. Amına koyayım ben açmadım ya, kendisi açıldı. Oo, ben oraya gidemem abicim. Vallahi her an götüme bir şey girebilir orada. Çok tehlikeli bir yere benziyor. Şu etrafı bir inceleyelim arkadaşlar. <laughs> Ne olmuş lan sana?
Baba sana ne olmuş baba?
<gasps> Vay ağzını açayım. Bu ne, kalem mi girmiş? Aa! Kapı açıldı diye bu götüne girmiş adamı. <laughs> Oh iyi ki açmışım. Geberin amına koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi korkutun beni. Kim konuşuyor ya böyle? Oo kapı var burada. Oğlum adam götünü açmış bana gösteriyor. Sapık piç. Bak bak sapığa bak. Ağzını açtım. Ne yapmam istiyorsun? Aa! <laughs> Sıçtı piç kurusu. Oğlum bu nasıl bir oyun ya böyle? Gördünüz değil mi? Ben demiştim oyunun başında. Biz de taşak geçecekler. Mavi kapı mı beyaz kapı mı? O göt oraya gitti, o yüzden mavi kapıyı seçiyorum. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ok bu tarafı gösteriyor. Demek ki buradan <laughs> çıkmalıyım. Diğer kapı açılıyor muydu acaba ya? Aa, açılmıyor, kilitlemiş. Okun gösterdiği yere gideceğiz mecburen. Abicim beni bak tenha tenha yollara getiriyorsun. İnşallah kötü şeyler yapmazsın bana da. Bu ne lan? Aha anahtar. Ver. Ne yazıyor burada? Tövbe estağfurullah oğlum, bu nasıl bir oyun? Hangi sapık yaptı bu oyunu ya böyle? Allah Allah. Ben dedim bir not falan bırakmışlardır belki. Bu anahtar galiba o beyaz kapının ha. Dayıcığım ben geldim.
Götünü aç.
Oo, burası büyükmüş ha. Hayatımda gördüğüm en büyük hastane. Lan sen kimsin lan? Palyonço musun sen? Heykel misin? Nesin böyle?
Bu palyaçolardan hiç korkmuyorum ha. Bunlardan korkanlar var bir de. Ne oluyor lan? Allah senin belanı versin. Oha! Amına koydum palyaçosu. Devam ki oğlum. Aa, Allah'ım belası palyaço. Siktir git lan, siktir git buradan. Git buradan, Allah senin belanı versin. Gelme. Gelme. Aa! Göt palyaço git lan. Allahu Ekber. Aa, gelme gelme gelme. Allah senin belanı versin. Yol kapalı ya, nereden gideceğim? Nereden, buradan? Buradan evet. Git. Git git git. Geliyor mu? Geliyor geliyor. Nereden, buradan? Buradan aç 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 aç. Kapat kapıyı, kapıyı kapat. Aa, kapanmıyor. Kurtuldum mu lan? Sanki gelmiyor ya. Vallahi gelmiyor. Haha, kurtuldum. Göt paylaşıyı görüyor musun ya? Bir anda çıkınca korktum, normalde korkmam. Sıç sıç. Oo, götün bayram etsin. Ne yapıyorsun lan? Uçak mı kullanıyorsun lan? Hadi sen otobüs şoförüsün, ben de muavinim. Sayın vatandaşlarımız, 15 dakika sonra Mardin'e ulaşacağız. O yüzden kilotlarınızı giymeyi unutmayın.
Göt turizm iyi yolculuklar diler.
Ay ay. Buna götüne çivi çakmışlar adamın. Ça ça. <laughs> Neresi lan burası? Oo, morga geldik lan. Morg mu burası? Vallahi morka. Hani burası mor değil ama. Allah seni be ya! Aa, gelme. Ha, bak esprimi çok beğendi. O yüzden üstüme saldırdı beni. Selamünaleyküm. Oo, yerde güller var lan. Amına koydu mu sapı? Ne yapıyorsun lan elinle?
Siktir git lan, beni sikecek ağzına sıçayım.
Tövbe estağfurullah, dayıyı görüyor musun? Yere güller. Oğlum sen nesin lan? Sapık. Erkeğim ben, erkek. Neyse arkadaşlar, bugünün videomuz bu kadardı. Aşağıdan abone değilseniz abone olmayı, güzel bir yorum atmayı, bir de 1000 like atmayı unutmayın. 1000 like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.